Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bahçedeyik. Şöyle hayvanları genel bir göstereyim size. Aç ve vahşi hallerini. Hepsi beni bekliyor. Bunlar da gazlarım. 7 tanesi yavru, gerisi anaç gaz. Bu sene de gene anaç kazlar kalacak inşallah. Bir tane daha sevdiğim bir dişi gaz var. Onu da bırakabilirim gene. Bu küçüğü de bilenler biliyor zaten. Sarı Paşa Beyaz Kral oldu. Şunlar da tavuklarım. Şu sakallı çilliği çoktandır göstermiyordum size. Küçük kümeste bırakmalarla yaşıyordu. Oradan bize kalan tek tavuk. Küçük kümeste. Diğerlerinin hiçbiri kalmadı. Aha, görüyorsunuz horozları. Kesim zamanı geliyor. Horozları azaltmayı başlayayım. Bu hanımefendi de gurk yattı. İçeride boşta yatıyor, acıkmış. Sesimi duydu, çıktı. Şunlara ben yemi vereyim. Çok bekletmeyek bunları da. Gelişi görüyorsunuz aç hayvanları. Gel çık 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 çık. Oh maşallah. Gelin. Gel alaca gel.
Aa, bu üç tane eski anaçlar. Beyaz, siyah kaz, alaca. Bunları çoğu kişi biliyor zaten. Şu öbür taraftakiler de yavrular. Şunlar daha benden alışıklar, daha cana yakınlar. Erkek, şu da erkek zaten, yeni aldığım erkek. Şu da benim cücüklerden çıkanlar. Şöyle dökeyim, neyse ben hepsi rahatça yesin. Ayrı ayrı çekerim şimdi. Şunlar çok dayak yiyor. Çok aç kalıyorlar. Ayrı da bakamıyorum bunlara. Pek yanlarında olmadığım için. İnşallah anasının babasının yerine bu ikisi geçecek. Şunlardan tıraş edeceğim arkadaşlar bazılarını. Tepeli olanların gözü görmüyor yem yerken. Tamamen gözünü kapatıyor. Onlar da tıraş ederken size bir video çekerim. Bu çilli de güzel, yakışıklı oldu. Göze de görkem. Boylu postu. Tavuklar bunlar arkadaşlar, hayvanlar yemini yesin. İçeride ben size yumurta topluyorum. Şöyle bu taraftakileri aldım. Artık gurk mu toplayacağım, yumurta mı toplayacağım bilmiyorum. Onları da göstereceğim size. Şu hanımefendiyi vazgeçiremiyorum. Öbür videoda çektiklerim soğudu, bu kaldı. Şu da zaten kalabalık cücükler vardı, tepeli cücükler. Onları çıkaran tavuk. O da geçsin yesin. Bu hanımefendi de çok güzel. Maşallah hani yatarken bile insanı mest ediyor. Çok da güzel desenleri var. Git karnını doyur. Ha, horozları bilmiyorum, görüyor musunuz? Şu yumurtaları öbür taraftan topladıydım.
Kurtlar çoğaldıkça sayı azalıyor yumurtaların. Zaten çok da bir şey bulamadık. İnat mı inatlar. Ben önceden gurk bulamazdım. Ne bileyim, bir tane tavuğum vardı. Gurk yatan. Yattı yatacak, yattı yatacak diye. Hayvanın beklerdim yani dört gözle. Her gün kümese giderdim. Acaba yatmış mı? Acaba yatmış mı? Hasılat bu. Siyah kaz da vazgeçti çok şükür. Ama benim sevdiğim ve çiftleşen kaz erkek kazın önündeki. Şunlar da yakışıklı horozlarım. Kızları rahat bırakmıyorlar artık. Daha yanlarına gitmeden kaçıyorlar. Bugün bir de berberlik yapacağız sizinle arkadaşlar. Size de izleteyim. Bu yakışıklının kunkulünü keseceğim. Ben kunkulü diyorum. Çünkü şu gözler artık biraz zor görmeye başlıyor. Şunları iyice aşağıya doğru kapatıyor burayı. Sadece yeri görüyor. Yukarıdan gelen tehlikeleri, sağa solu hiçbir şey görmüyor. Şöylece şurayı anam bayıldı mı ne? Paşa. <laughs> Yerine geldi. Bunlar uzadıkça ben kesiyorum, yoksa içeriği de görmüyorlar ben sürerken. Şöyle çok da kesmiyorum zaten. Görecekleri şekilde, gözlerini kapatmayacak şekilde tıraşı tamamlıyoruz. Feriklere daha yakışıklı gözüksün. Şu tarafı da göstereyim. Sakin ol kuzum. Sakin, sakin, sakin. Vay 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 vay. Telefonu da düşürttük. Nedir sizden çektiğim var ya. Buraya da kesmeden koyacağım. Siz de görün ne zor şartlarda tıraş yaptığımı.
Daha kesilecekler de var. Ama şöyle akıllıca dursan, kimse de sana yaramaz demese. Gözünün önü açılsın yeter. Çok da kesip çirkinleştirmek istemiyorum bunları. İnşallah ölmezsek, sağlıkla kalırsak, bu da yaşarsa damızlık bir horoz olacak bana seneye. Kazları yüzdürmeden olmuyor. En keyifli halleri. İlk cücük çıktıkları zaman daha böyle yüzdürmesi. Bunlardan da cücüklerden de kaç tane? 7 tane cücük var. Kaç tanesi? 3 tanesi kesin dişi. 2 tanesi erkek. Kesin. Köpeğin sakat bıraktı, yaraladı. Yaraladı değil de belini incitti. Onu bilmiyorum dişi mi erkek mi. O tam gelişmedi. Öbür teki de annesiyle karıştırdığım, kırmayla karıştırdım. Büyük ihtimalle o da dişi. 2 erkek. Şu an 4, 3 kesin, 2 erkek, 3 kesin dişi var. Diğeri de büyük ihtimalle dişi diye tahmin ediyorum. Şu ileride boynunu sallayan da zaten erkek. Diğer erkeklerle artık savaşmaya başlamış. Onları dövmüş. Siyah anacı da dövmüş. Cücüklerden çiftleşenler de var. 2 tanesi çiftleşiyor. Havaların durumuna göre de yumurtlayabilirler de yumurtlamayabilirler de. Ama yumurtlasalar da fark eden bir şey olmayacak. Bunlar burada eğlensin, yüzsünler. Ben biraz daha seyredeyim. Yaşlı kızım da burada. Biraz biraz canlanıyor. Ama yaşından dolayı biraz zor. Gel. Gel kız. Hani ye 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 et getirdim, yemek getirdim şuna. Oradan kalkmaya üşeniyor.
Ne sizi de mi yesin? Et mi yiyeceksiniz? Ne yiyeceksiniz? Git. Kendini boğdurma hadi. Çekil. Ne bu da koşa koşa gelmiş. Ama zamanında güzel köpekmiş bu. Bunlar görmeden getireyim dedim ama yok. Hadi biraz acele et ye. Abi bu gözüme güzel gözükmeye başladı. Yakışıklı da. Köpek yemini yiyene kadar başında bekleyeyim, yoksa bu yaşlı kurdu rahat bırakmayacaklar. Hepsi geldi, hepsi. Orada ekmek dolu, yulaf dolu, arpa dolu. Arpa yok, arpa almadım bu sene. Buğday dolu. Yerde sepili. Ama bunlar. Hadi acele et acık. Horoz git, ecelin geldi herhal. Hı, şu son parçayı da ye. Şükür bitti. Yani yerinden kalkmaya bile zahmet etmiyor. Yiyip içip yatıyor. O da artık yaşlılığına verin. Faydası var mı? Bu tarafta olmasa da öbür tarafta olur inşallah. Yiyip içip yatsın, zararı yok hayvanın. Verdiğimden yetiniyor zavallı. Ya anca bu kadar, ikisine de paylaştırıyorum öbürlerine. Anca bu kadar var. Ekmek yersen ekmek veririm sonra.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Şu feriğimi de çok seviyorum. Buna benzer anası vardı. Anası değil de nenesi. Anası da duruyor gerçi. Aynısından senede birer tane çıkıyor. Ne diyorlar bunlara? Wyandotte mu? Öyle bir şey diyorlar. Yani şu Wyandotte'dan çok çok üstün bir köy tavuğum benim. Çok da yakışıklı. Maşallah, barekallah. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.